Merkez M K C konuşuyor. Ekrem Kuzgun'un kaçmaya planladığı kulübenin oradayız. Görüş açısı açık. Şimdilik destek birimler geride kalsın.
Komiserim destek birimler olarak yüz metre kadar gerinizde konuşlandık. Talimatınızı bekliyoruz.
Kulübede ışık var. Harekete geçmeden biz Ekrem'i oradan alıyoruz.
Hala Ekrem meselesi mi Ela Hanım?
Tuhaf bir geçmişi var.
Olay bu kadar ilginizi çektiyse ben onu Kodes'te sizinle görüştürürüm. Boş verin profili profili. Boşuna ilk günden kendinizi bu kadar yormayın. Biraz sonra çocuklar alır onu zaten.
Çok sıkıldım bu Ekrem'den. Hadi.
Bir dakika, bir dakika. M K C Barca. Beni duyuyor musunuz? Tuzak! Çekilin oradan. Bu profil deniz yoluyla kaçamaz. Ekrem'in babası boğularak ölmüş. Baba ölürken Ekrem de teknede küçük. Suçluluk duygusu, fobi. Bu adam denize çıkmaz. Barca, M K C beni duyuyor musunuz? Kaçın oradan, tuzak diyorum.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Bu havada denize çıkılmaz. Hava üç günden beri böyle, yeni patlamadı.
Oğlum Haziran'da olsak bile bu havada var ya, bırak Yunanistan'ı Üsküdar'a bile gidemezsin. Bu tuzak.
Komiserim!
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 O Naim'in kafasına ben sıkacağım.
Hayır, ben onun kemiklerini kıracağım.
Komiserim! Komiserim iyi misiniz?
Değil mi?
Komiserim iyi misiniz?
Ya yok bir şey, yok lan bir şey. Ah.
Tuzakmış ha?
Poyrazköy kulübede patlama. Tekrar ediyorum. Poyrazköy kulübede patlama. Operasyonel birimler kulübenin çok yakınındaydı. Muhtemel yaralılar.
Barca? Barca iyi misin? Duyuyor musun beni? Arya, ah senle bir kez zulanızı bulmuştum. Bütün her şeyi yakmıştım kardeşim. Şimdi itiraf ediyorum, kusura bakma.
Konuş lan konuş, sabaha kadar konuş. Duymuyor kulaklarım. Sabaha kadar konuşabilirsin.
Öyle işte.
Ah. İyi geldi lan.
Senden daha iyiyim. Harika. Barca çok kötü bir polis. Hadi gel cowboy.
Saffet sen benimle gel. Hadi. Hadi hadi. Geçemeyecek mi?
Hadi Asiye gel. Amiri arayalım hadi. Müdürüm tuzak varmış. Ama merak etmeyin, herkes iyi. Şimdi birime dönüyoruz.
Aferin oğlum. Hadi geçmiş olsun. Çok şükür kimseye bir şey olmamış. Aferin sana Beyla. Tuzağı bildin.
Bildim de ne işe yaradı. Sesimi duyuramadım ki. Komiserlerimiz beni pek ciddiye almıyor.
Onlar seni değil, telsizi ciddiye almıyor kızım.
Ekrem daha fazla kaçamayacağını farkında. Zinciri kırmak için elinden ne geliyorsa yapacak. Ve şu an etrafındaki zincir sizsiniz. M K C, Barca ve siz. Bence bu ara daha iyi korunsanız iyi olur.
Keşke yüreğin yetse de karşımıza çıkabilse. Aferin Ela. Aferin.
Baba, Poyrazköy'deki kulübe patlamış. Poliste hafif yaralılar var.
Babanı polisi tuzağa gönderdiği için ezmeye çalışacaklar. Görüş gününde sen onunla konuşursun. Hakkını helal etsin.
Babam içeride evinde gibi. Dışarısı onu basıyor.
Konuşmadı, alemde raconu büyüdü. Polisi tuzağa çekti, gölgesi uzayıp gitti. Ben buralardan gittikten sonra artık alemde iki ailenin de babası olacak.
Polisler daha da bilenecek.
Bilensin. Bilene bilene kurşun kalemi ucu kadar kalacak. Sen merak etme. Yarın akşam o kalemi kıracağım ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.